Ebedi sonsuz bir hayat. Ya ebedi mutluluk, eğer dünyada gereği gibi yaşayabildiysek, her şeyin sahibi, her şeyin yaratıcısı, sahip olduğumuz bütün nimetleri bize bahşeden Yüce Rabbimizi memnun edebildiysek, kulluğumuzu yaptıysak, beş vakit namazlarımızı, orucumuzu, zekatımızı verebildiysek, insanlığın gereğince, Müslümanlığın gereğince yaşayabildiysek ne mutlu, ebedi bir mutluluk. Fakat Allah'ın emirlerini ve yasaklarını hiç umursamadan, beynel havfi ve raca dedik ya, korku ve ümit arası, hiç umursamadan eğer bir kişi yaşarsa, işte o zaman da ebedi mutsuzluk. Değerli kardeşlerim, bizler inanan insanlarız. Bizler hangisini